Ay.
Ah, ah, çok güzel bir gündü. Ee, bugün gezi var, acaba hoca bizi nereye götürecek?
Bilmiyorum.
Gel selfie çekinek.
Doğru yemek yiyorum. Hop, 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 hop. Çok lezzetli.
Gel gel selfie.
Aa, bugün salı. Yani bugün gezi vardı. Acele etmeliyiz kanka. Acele etmeliyiz.
Saat kaç ki?
Saat on bir dakika sonra okul başlıyor.
Koş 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 koş.
Aa!
Telefonu sakla da hoca görmesin. Gel bak.
Merak etme. Sesimi koyarım. Oğlum lan çok kötü bir gün var. Dün hani var ya hoca bize kızmıştı, onun için geziyi yarın, er, yarın erteledi. Bugün sınav yapıyorduk.
Hocam.
Oğlum lan kitabı da koymuşlar. Niye hocam, niye niye?
Hocam. Freddy Fazbear'a gidecektik.
Hiç.
Tamam hocam.
Ceza olarak.
Tamam hocam.
Durun. Telefon çalıyor, bir susun. Alo. Çocuklar çok şanslıyız. Freddy Fazbear'a bugün gidiyormuşuz.
Yay!
Yehu, kalemleri bırakalım. Sen... Yehu, oh my god. Yehu.
Hocam gelin selfie.
Anen lan. Çıktı. Yehu, Freddy Fazbear.
Çıkıt. Hocam görüşürüz. Bye. Nereden gidiyoruz?
Freddy Fazbear, yehu. Aa, ne yapıyorsun Ahmet? Ahmetçik.
Neredesin?
Dostum.
Lokantayı kaybettim.
Kuyumcu, kuyumun yakınlarında. Kuyuma git. Kuyum, kuyum bak yazımı görüyor.
Hı. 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 Woo!
Yuhuu!
Bugün kimin doğum günü? List eight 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 eight. Oh, list eight eight.
Köpeğin nerede?
Bu ne ya?
Köpeğin nerede?
O müzik şeyi galiba. Kusura bakma abi. Neyse disk yok.
List eight.
Ben biraz e, mutfak bakacağım. Oha! Oha! Allahu Ekber. Aa, Golden Freddy. Kanka gel bak, Golden Freddy var. Hadi gel selfie.
Selfie.
Dur kapatalım. Dur bir dakika.
Selfie. Çıkırt.
Dın dın çık dın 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 çık dın dın çık dın dın çık dın dın çık dın.
Ben aşağı iniyorum, bakalım aşağıda ne var.
Ama oraya girilmez ki kanka.
Ben bakacağım.
Hmm.
Eş.
Anam. Domuz.
Ahmet. Hadi gel bir biraz müzik çalmaya gideceğim.
Emir.
Hmm.
Ulan Emir, burada güvenlik kamerası buldum. Seni görüyorum. Ah. Koltuk bahta kaldı.
Dur kanka, müzik açacağım.
Gerçekten çok güzeldi.
Emir seni görüyorum.
Eyvah, akşam oldu. Ahmet nereye saklanacağız? Ben gitmek istemiyorum buradan. Neden? Ha ha.
Yanmaya başladı.
Neden? <laughs> Ahmet saklanmalıyız. Sen saklanırsın değil mi? Tamam. Ben aç ben yanına onun yanına gideceğim. Ha.
Emir bu sarı kişi de kim?
Gerekirse hemen güvenlik odası.
Hareket etmeye başladı ama.
Ben güvenlik odası. Oğlum o ne neredesin? Ben de geliyorum.
Önlüğü bile var lan. Aa, kapıyı kapat. Canavar geldi. Emir çabuk gel.
Ah, ah, ah. Bir bakayım.
Al kamera.
Bonnie! Allah Allah Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Al ne haber? Çıkırt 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 çıkırt. Hey çok hızlı koşuyor lan bu kişi. Çok tilki lan bu.
Dur ben bir bakayım. Ah Foxy! Olamaz, basamıyorum düğmeye, düğmeye. Basamıyorum. Fa basamıyorum. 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 Basamıyorum.
Ben bastım zaten.
Oh, kanka ucuz atlattık lan biz.
Üzgünüm kamerayı kırdım. Resmi ver lan.
Hmm, biraz da ben de bakayım. Oğlum Freddy, oğlum Freddy de çıkmış. Dur nerede lan bu? Nerede? Oha. Kızlar tuvaletindeymiş lan bu Freddy.
Çın.
Bak.
Ahmet'i nerede bıraktın lan sen?
Saklanır dedim.
Allah.
Arkamdakindeki. Kaç lan dostum, kaç!
Neden ışık?
Kaç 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 kaç! Çık çık çık!
Çıkamıyorum.
Aa! İmdat Ahmet! Hala gece mi? Aa! Golden Freddy!
Golden Freddy hareket etmiyor şu an. Çünkü daha birinci gecedeyiz.
Oh. Neyse ki Foxy hareket etmiyor.
Foxy nerede?
Müzik kutusu.
Aa, çıkmaya başladı bizim Foxy.
Allah! Çıkma dedim. Çıkma çıkma! Çıkma çıkma çıkma!
Din din danin.
Niye bu sesi söylüyorsun ki? Daha hala akşam mal mısın?
Biliyorum. Kişkin.
Şu an sabaha kadar buradayız.
Gel okula gidelim lan.
Hayır gidemeyiz. Kap.
Bizim köpeği çağıralım.
Kilitli lan burası. Bak giremiyoruz. Çık çık. Çıkamıyorum lan ben. Çıkamıyoruz. Kilitli kaldık.
Ahmet sen de git artık ya buradan.
Gitmek istemiyormuş çünkü burada daha çok eğlenmek istiyormuş.
Ya, en azından yemekten kalma pastalar var. Hmm.
Hı hı.
Hmm. Foxy uyandı. Allah!
Allah! O Ekber kilitli kilitli lan.
Elektriğimiz gitti.
Fuck oldum. Fuck fuck oldum. Fuck fuck.
Kamera sende mi?
Ahmet saat kaç lan? Saat kaç? Saat kaç?
Saat üç buçuk lan.
Saat dört mü? Fuck!
Hı.
Daha iki saatimiz var. Aa, ben burayı, ben şuraya saklanacağım.
Buraya saklan.
Ben şuraya saklanacağım.
Golden Freddy gel selfie. Ölümden sonra bir selfie. Çıkır. Annen chest'i açtı. Hı. Hı.
Eyvah eyvah, burada garip bir şey var.
Hı.
End skeleton anlı anlı sikeyim. End skeleton. End skeleton. Aa, gel uyandı lan. Uyandı end skeleton. Allah'ımı seviyorsan end skeleton uyandı.
Arkanda Foxy birazdan çıkmaya başlayacak. Gel gel içeri saklan. Golden Freddy'nin olduğu yere.
Saat hala dört mü?
Dın, Golden Freddy uyandı. Dın.
<laughs> Aa, end skeleton da uyandı. Bak camdan bize sapık sapık bakıyor. Saat kaç? Saat hala dört mü?
Üst kat lazım. Ahmet ne tip tip bakıyorsun orada, Golden Freddy var.
Abi lan.
Anam. Telefonum.
Sabit sabit çıkıt çıkıt.
Ne selfie'si lan, çekiyorum bildiğin.
Ay ay.
Çıkıt çıkıt.
Sa saat kaç lan? Saat hala dört. Fuck.
Ay korkuyorum. Ha, bizim şapkaya bak. Böyle şapka mı olur?
Şapkasını alsak mı?
Bence almayayım. Freddy kızar sonra.
İyi de bu kim?
Saat kaç?
Bu kim?
Ka Aa kamera. Kamera.
Kamerayı kırayım da göremesin bir daha.
Görürler, göreriz. Yoksa yoksa an...
Mutfaktaki kamera çalışıyor mu? Hayır, çalışmıyor. Önüne tabela koymuşsun çünkü. <laughs>
Oğlum. He, onun için göremiyormuşuz. Saat kaçlar? Saat kaç? Has. Saat kaç Ahmet? Saat beş. Saat beş.
Kanka bu posterde bak oyuncakları da varmış.
Çabuk olalım.
Onlar hurdaya da.
Biraz daha dayanmalıyız Ahmet. Saat beş, saat beş, saat beş.
Din din dani.
Ve daha değil, daha değil. Bu değil. Bu yanlış saat ve saat altı.
Din din dani.
Oh my god. Oh my god Ahmet. Çok güzeldi. Hadi gel okula gidek. Poster. Oğlum lan bize çek vermişler. Bak şurada asılıymış. Çık. Oğlum bana çek verdiler bize. Çek. Çek. Güzelim güzelim çek.
Ne kadar?
bin iki yüz emerald kazanmışız. Hadi okula gidelim.
Acaba hoca ne yapıyor? Bizden sonra parti mi verir acaba?
Hocam. Hocam çok eğlenceliydi. Hocam sonraki don... Hocam e, sonraki kişinin doğum günü ne zaman tekrar gitmek istiyorum.
Daha
Yuhu! Bu arada oh, oh no, oh no, oh no, oh no, sınav vardı, fuck.
ne olması?
Hocam benim tuvalete gitmem lazım. Ben okuldan kaçıyorum.
Hocam ben altıma sıçacağım.
Ben okuldan kaçıyorum. Çıktı.
Aa, selfie'ler selfie. Telefon manyağı.
Evet.
Ey.